Fenerbahçe iyi oynadı. Şunu bir kere Fenerbahçelilere söyleyelim. Fenerbahçe şampiyonluk yarışında olur. Gönlünüzü rahat tutun. Fenerbahçe'nin bu kadrosu iyi kadro. Şimdi skor yapacak oyuncuları da var. Tekrar gerçekçi olmak lazım. Futbolcuların tamamı X antrenörü seviyor Okan Hoca'yı, Mourinho'yu. Yalan. Oynamayan oyuncu gitmesini ister. Doğaldır. Deklar etmese ki bugüne kadar gollere de ortak oldu oynamadığı halde, gol attı, öbür hafta oynatmadı vesaire. Bekledi. Henüz hazır değil. Şimdi milli takım kampında biraz daha toparlar. Dolayısıyla bol bol çevire çevire oynayın. Nene'yi buraya al, Oğuz'u buraya al, Oğuz'u terse al, İrfan'ı bu tarafa al gibi gibi bir sürü alternatif. Bir iyi tarafı da Fenerbahçe için söyleyeyim, Talisca kuvvetleniyor. Arabistan'dan döndüğü zaman benim kadar kuvveti vardı. Biraz abartayım. Böyle şimdi bakıyorum ok gibi ve hazırlık paslarında şuradan başlayınca bakıyorum 8 numara gibi geliyor. Buradan top alıyor, dönüyor terse falan. Yani Talisca'nın bu yıl ben Beşiktaş'taki günlerine yakın performans göstereceğine eminim yani. Gidişatı Talisca ben geliyorum diyor. Şimdi El Nesri de kenarlardan bu oyuncu olduğu zaman oyunun 80 küsur 100 dakikası keyif aldı oyundan. Bakın futbolcu keyif alacak.